Hiç meraklanma. Nasıl takip ediyorsan bir evladın olarak, bir kardeşin olarak ben de aynen.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmekte olan 2022 yılı bütçe görüşmelerinde Adalet Bakanlığı bütçesi üzerine konuşan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı Üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman Tutdere, Şanlıurfa'da 287 gündür Şenyaşar ailesinin adalet nöbetini meclis gündemine taşıdı.
Bu gördüğünüz anne Emine Şenyaşar. 14 Haziran 2018 tarihinde Suruç Devlet Hastanesi'nde devletin kurumunda kameraların önünde eşini ve iki çocuğunu cinayete kurban veren gözü yaşlı bir anne. Bu anne olayın üzerinden 3,5 yıl geçmiş olmasına rağmen bu olayla ilgili dava açılmadığı için, adalet talebi gerçekleşmediği için Sayın Bakan tam 287 gündür Urfa Adliyesi'nin önünde adalet nöbeti bekliyor. Bu annenin adalet talebinin mutlaka karşılanması lazım.
Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile birlikte Şanlıurfa'da adalet nöbeti tutan Şenyaşar ailesine gerçekleştirdikleri ziyareti hatırlatarak Şenyaşar ailesinin adalet nöbetini meclis kürsüsünde dile getirdi.
Dün Türkiye'de hak, hukuk ve adaletin yılmaz savunucusu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Emine Anne'yi ziyaret etti. Emine Anne, Sayın Bakan sizden adalet istiyor. Sayın Bakanlar sizden adalet istiyor. Sayın milletvekilleri sizden adalet istiyor. Emine Anne şunu söylüyor. Milvi bari bifiltinin, beni bu yükten kurtarın diyor. Bu dosya Sayın Bakan Türkiye'nin ayıbıdır. Bu soruşturmanın bir an evvel açılması, faillerin siyasi kimliklerine bakılmaksızın, siyasi nüfuzlarına bakılmaksızın adaletin önüne çıkarılıp hesap sorulması gerekiyor. Millet sizden bunu bekliyor.